Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Kıymetli davetliler, bu akşam burada bu genç çiftimizin nikahını kıymak üzere toplanmış bulunmaktayız. Çiftimizin dairemize evlenmek için yapmış olduğu müracaat incelenmiş olup, evlenmelerinde bir mani olmadığı görülmüştür. Şimdi siz davetliler ve şahitler huzurunda soruyorum. Siz Cemil Özdemir, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan kendi hür iradenizle İffet Kılıç'ı eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz İffet Kılıç, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan kendi hür iradenizle Sayın Cemil Özdemir'i eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Efendim sizler de bu mutlu güne şahitlik eder misiniz?
Evet, ediyorum.
Evet, ediyorum.
İmzalar lütfen. Ben de belediye başkanımızın bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Arkadaşım, tebrikler, çok mutlu olursun inşallah.
Sonunda iffetine kavuştun. Allah ayırmasın. Amin abi.
Ben çıkış için araçları hazırladım. Hepsi tamam.
Tamam peki, sağ olasın. Sen geç yerine. Buyursun.
Ersin.
Aa, Betül. Senin ne işin var burada? Yani iyi yapmışsın buraya gelmekle ama... Yani eski kocanın düğününe gelmekle büyük... E...
Ersin, senden bir iyilik isteyeceğim.
Vallahi bugün keyfim yerinde. Ne istersen yaparım, söyle.
Bu mektubu Cemil'e verir misin?
Ee, sen niye vermiyorsun?
Çünkü öyle olması gerekiyor Ersin. Yapacak mısın, yapmayacak mısın?
Tamam canım, kızma. Bir ara veririm.
Bir ara değil. Bugün vermen gerekiyor.
Ya adam bu gece evleniyor. Ne var bu mektubun içinde bu kadar önemli?
Sana ne ne olduğundan Ersin.
Tamam patron, kızma. Hallederiz.
Bu iyiliğini unutmayacağım.
Yok. Ben bunu yapamam. Yani içinde gereksiz bir şey varsa Cemil beni öldürür. Hah. Feyyaz'a vereyim. O düşünsün. Feyyaz. Tamam. Al abi.
Bu ne?
Ee, Betül getirdi. Cemil'e verecekmişsin.
Oğlum sen manyak mısın ya? Ben mi verecekmişim?
Evet.
Adama düğününde eski karısından mektup mu vereceğiz? Sonra veririz.
Vallahi ben de öyle düşündüm ama bir yanlışlık yapmayalım.
Ne yazıyor ki bunda? Betül nerede?
Gitti.
Sen de bunu aldın değil mi?
Evet.
Ah versin ya. Tamam, bir çaresine bakarız. Sen Cemil'e bundan bahsetme ama.
Tamam.
Hayırlısı ne diyelim?
Allah sana hak ettiğin mutluluğu nasip etti ya.
Halacığım. Canım.
İffet kızımı sakın üzmeyesin ha. Üzersen iki elim yakandadır, bilesin.
Merak etmeyin. İffet benim karım. Onu mutlu etmek için elimden geleni yapacağım.
Baba.
Bundan sonra başını öne eğmeyeceksin. Merak etme baba.
Abicim. Canım.
Sana söylemiştim değil mi? Gerçek aşkın karşısında hiçbir şey duramaz.
Senin sayende abi.
Ne demişler? Oğulların dağıttıklarını babalar toparlar.
Evet, sadece salata alacağım ben.
Emine bu ne? İkinci sınıf bir lokanta bile daha lezzetlidir.
Affedersiniz, çok zamanım yoktu. Tek başıma her şeyi ben yetişmeye çalışıyorum. Anca bu kadar oluyor.
O zaman önceden söyleyecektin, biz de başka birini daha bulacaktık.
Özür dilerim.
Tamam Emine, ben hallederim gerisini.
Abla bu böyle olmaz. Doğru düzgün birini bulmamız lazım. Yani Saime gittiğinden beri her şey birbirine girdi.
Sen durumumuzun farkında değilsin galiba. Fabrika yandı. İflasın eşiğindeyiz. Elimizdeki her şeyi kaybetmek üzereyiz. Sen kalkmış burada hala yeni hizmetçi alalım diyorsun.
Tamam, olan bitenin farkındayım. Bir yolunu bulacağız.
Öyle mi? Nasıl bulacağız? Anlatır mısın? Çok merak ettim. Zaten Arif'e hisseleri daha yeni sattık. Kalanları da elimizden çıkarırsak fabrika elden gider. Hoş, şu anda hisse satmak istesek bile alacak birini bulup bulamayacağımız da meçhul ya.
Betül, neredeydin kızım? Hiç haber vermeden nereye gittin? Ama ben biliyorum senin nereye gittiğini. Ne işin var kızım senin o düğünde? Bana bak, olay çıkarmadın değil mi Betül? Kızım bir şey söylesene.
Merak etme anne. On dakikadan fazla kalmadım zaten. Gelinle damat beni görmediler bile.
E niye gittin o zaman o düğüne? Kendini eziyet etmeye mi?
Hayır. Cemil'e bir mektup bıraktım.
Mektup mu? Ne mektubu? Ne yazıyor?
Oğlumu da alıp buralardan gideceğimi yazıyor.
Betül, niye yalan söylüyorsun adama? Ay senin niyetin ne ben anlamıyorum ha.
Yalan söylemedim anne. Eğer gelmezse gerçekten gideceğiz. Ciddiyim.
Sen aklımı koru benim yarabbim. Ya nereye gideceğiz? Olur mu öyle şey? Böyle birdenbire. Hem öyle kafana estiği gibi davranamazsın artık. Mehmet düşünmek zorundasın.
Mehmet'i düşündüğüm için bunu yapıyorum zaten. Cemil'in bizimle de ilgilenmesi gerekiyor ama o sadece İffet'le ilgileniyor.
Bana bak, sen resmen kıskançlıktan konuşuyorsun ha. Saçmalama.
Saçma ya da değil. Kenarda oturup onların mutluluğunu izleyeceğime oğlumu alıp giderim daha iyi.
Kızım, sen Cemil seni takip etsin istiyorsun. Yani Mehmet'i götürüp arkandan süründürmek istiyorsun adamı. İntikam için. O başı bozuk sürünürse sürünsün umurumda değil. Ama böyle yani Mehmet ve sen mutlu olabilecek misin?
Anneciğim burada mutlu olamayacağımız zaten belli. Ama başka yere gidersek belki bir şansımız olur.
Arkadaşlar, e siz niye dans etmiyorsunuz?
Aman Serpil, Cemil'i bilmezmiş gibi konuşma. O hiç sevmez böyle şeyleri.
Ama bu Cemil'in sevip sevmemesine bağlı değil. Arkadaşım. Bak, bir kadının en büyük hayali kocasıyla düğün gecesinde dans etmektir.
Öyle mi?
Tabii.
Ya o kadar da şey değil aslında.
Aa,
Hadi siz beni çekiştirmeye devam edin. Ben de Feyyaz'ın yanına gideyim.
İffet. Ne yapıyorsun sen arkadaşım? İyice ipleri vermişsin Cemil'in eline. Tanımıyor musun sen Cemil'i?
Ben Cemil'i o kadar çok seviyorum ki.
Anacığım ben de Feyyaz'ı çok seviyorum. Ama her dediğine he demiyorum. Bu kadın erkek ilişkileri böyle. Yapma bunu.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Bunu yaptığına inanamıyorum.
Senin için her şeyi yaparım ben. Bu gecenin unutulmaz olmasını istiyorum. Ama bir kerelik sakın şımarma. Tamam?
Şu hercai hayata bir kere geldik. Yedik, içtik, doyduk, kalktık, hesabı birlikte verdik. Sinsi hayat ihtirası bana hiç uğramadı. Dünya malı zengin olsun, sen benim kadınım. Seni hastalığımda, sağlığımda da yanımda görmeliyim. Güneşin doğduğunu da, battığını da senle izlemeliyim. Yanabilir saltanatlar, olsun yeniden yaparız. Biz de bu sevda sürdükçe ölsek de yan yanayız.
O kadar güzelsin ki. Ne olur inan bana İffet. Hiçbir şeyi senin kadar sevemem ben.
Göreceksiniz her şey güzel olacak. Ne olur inan bana. Çok para kazanacağım senin için. Güzel bir evimiz olacak. Mobilyalar.
Şu hercai hayata bir kere geldik. Yedik, içtik, doyduk, kalktık, hesabı birlikte verdik. Sinsi hayat ihtirası bana hiç uğramadı. Dünya malı zenginin olsun, sen benim kadınım. Seni hastalığımda, sağlığımda da yanımda görmeliyim. Güneşin doğduğunu da, battığını da senle izlemeliyim. Yanabilir saltanatlar, olsun yeniden yaparız. Biz de bu sevda sürdükçe ölsek de yan yanayız. Seni hastalığımda, sağlığımda da yanımda görmeliyim. Güneşin doğduğunu da, battığını da senle izlemeliyim. Yanabilir saltanatlar, olsun yeniden yaparız. Biz de bu sevda sürdükçe ölsek de yan yanayız.
İffet. İffet.
Günaydın.
Neredesin kız sen? Bırakıp gitmişsin beni.
Kahvaltı hazırladım, hadi kalk.
Ne acelem var? Vallahi bugün hiçbir yere gitmeyi planlamıyorum.
Bilmem. Belki sahilde yürürüz diye düşünmüştüm. Biz seninle hiç el ele yürüyemedik ki. Evlendikten sonra özgürce el ele yürürüz diye hayal ettim hep.
Siz kadınlar yok mu? Ya el ele dolaşmayı ya da dans etmeyi hayal edersiniz zaten. Ama bunun sonu yok diye korkuyorum vallahi.
Aman iyi, tamam sen bilirsin. Yat.
Ya kız buraya şaka yaptım. Hmm. Yıllarca zaten gizli saklı buluştuk. Ben istemez miyim güzel karımla el ele dolaşmayı? Hı?
Tamam, hadi kahvaltı yapıp çıkalım.
Bugün demedim ama. Yarın gideriz. Olmadı öbür gün.
Nasıl istersen. Ne yapacağız bütün gün?
Ben ne yapacağımı biliyorum. Seni çok özlediğimi söylemiştim değil mi? Hı? Bunun acısını çıkartacağım.
Ocakta çay var.
Hı. İsterse ev yansın umurumda bile değil.
Feyyaz bu ne? Bu ne bu?
Mektup.
Aa! Ben de görüyorum mektup olduğunu. Kimden geliyor? Niye bunun üstünde isim yazmıyor? He? Feyyaz cevap versene. Bana bak Feyyaz, tahmin ettiğim şeyse var ya seni paralarım ben.
Ya Serpil, otomatiğe bağladığın soruları soruyorsun yani bir hangisinden başlayacağımı şaşırdım ya. Günahımı alıyorsun bak.
E o zaman söyle kimden geliyor bu mektup?
Ya söyleyeceğim, kafamı toparlamaya çalışıyorum. Ne kadar içtiğimi görmedin mi dün?
Hiç zahmet etme canım sen kafanı toparlamak için. Çünkü o kafayı ben zaten dağıtacağım.
Serpil, Betül verdi. Oldu mu şimdi? Utandın mı kendinden?
Ne malum Betül'ün verdiği? Hem Betül sana niye mektup versin ki? Ayrıca hangi ara?
Düğüne gelmiş, Ersin'e vermiş. Cemil'e vermesi için. O salak da almış mektubu. Bana getirdi.
Ay ne yazıyor ki acaba?
Ne yazıyor acaba? Kapalı görmüyor musun?
Ya önemli bir şeyse? Ya Cemil'in hemen öğrenmesi gerekiyorsa? Ya hayat memat meselesi ise?
Ya sen çok abartıyorsan mesela? Hı?